Yaşadın mı adam gibi yaşayacaksın diyor şair. Eğitim iyi yaşamaktır, kaliteli yaşamak, mutlu yaşamak ve hayat aslında insan için bir armağandır. Bence bir o kadar güzel armağan da öğretmen olmaktır. Hakkını vermek koşuluyla. Bizi yeni sulara eğitim götürür. Yıldızlara bakmayı bilen insanlar götürür bizi yeni sulara. Hep aynı yerde dönen insanlar değil. Ve öğretmenlerin en büyük özelliği dünyanın her yerinde bağımsız ve tarafsız olmalarıdır. Tek kafalı bir toplum yaratmak değildir. Farklılıklara saygıdır eğitim. Herkesin bizim gibi düşünmesi gerekmez. Bütün düşünceler saygıdeğerdir. Yeter ki insanlık onuru, barışı, kardeşliği için olsun. Eğitim kardeşliktir çünkü. Sevilmek istiyorsan önce sevmeyi bileceksin. Sevdiklerin kadar iyisin ve nefret ettiklerin kadar kötü. Bizim ötekimiz olmaz. Biz eğitimciyiz. Biz herhangi bir insan değiliz. İnsanlardaki bu hastalıkları tedavi etmek için yapılıyor eğitim. Hoşgörüsüzlüğü, anlayışsızlığı, bağnazlığı, dar kafalılığı bunun için var. Yoksa diyor ki cehalet baki kalır. Ha? Ve iyi öğretmenler kendilerini dinletirler. Hatta onları işitebilirsiniz. Çünkü o gün gerçekte hayatınızda yeni bir gündür. Öğretmenlik bir sahne sanatıdır. Hitabet yani. Göz temasıdır, ses tonudur, iletişim becerisidir. İnsanlaşmaktır eğitim. Erasmus'un dediği gibi hayvan hayvan olarak doğar, yaşamak için özel bir şeye ihtiyacı yoktur diyor. Ama insan insan olarak doğmaz, eğitimle insanlaşır.